Onun için iftar bayramı diyoruz yani Ramazan bayramı. Bayram günleri İslam'ın birlik ve kardeşliğe verdiği önemin bir simgesidir. Bayram günleri mutlak ibadet günü olmadığı gibi kasıtsız eğlenme günü de değildir. Evet. Ne yapacağız bayram gününde? Sadece ibadet etmeyeceğiz ama sadece de eğlenmeyeceğiz. Bu iki hususu bir arada toplayan günlerdir. Bayramları ibadet ve itaatten tecrit edip sadece oyun, eğlence, zevk ve sefa günü olarak anlamak yanlış olduğu gibi meşru oyunlardan ve mübah eğlencelerden soyutlanarak sırf bir ibadet ve itaat günü olarak da anlamak da hatalıdır. Bugün televizyonu bir açıyorsunuz. Yok Ramazan bayramı şuraya gidin. Yok Ramazan bayramı bayram günü geldi işte. Bir haftalık tatil şurada var. Bir haftalık tatil. Bu, bu, bu değil bayram. İslam'da bayram bu değil. Tatil ne ya? Tam tatilimiz var elhamdülillah ama tatili gidip de bir tatil köylerinde falan geçirme değildir. İslam'da bayram bu değildir. Tatiliniz vardır. Nedir? Memlekete gidersiniz, sıla-i rahim yaparsınız. Ondan sonra akrabalarınız vardır, ziyaret edersiniz. Komşularınız vardır, ziyaret edersiniz. İslam'da bayram budur. Şu da olmaz Ramazan bayramı gününde. Ben mescide çekileyim de günün akşamına kadar ibadet yapayım, namaz kılayım. Bu da olmaz. Bu da mekruhtur. Yani sadece ibadet de olmaz. Nedir? Hem ibadetimizi yapacağız, günlük beş vakit namazımızı kılacağız, unutmayacağız. Hem de akrabalarımızı, komşularımızı ziyaret edeceğiz. Budur İslam'da bayram. Çünkü insanın manevi varlığı yanında maddi varlığına da ihtiyacı vardır. İbadet ve itaatlerle ruh, kalp ve benzeri manevi varlığımız tatmin edildiği gibi çeşitli ikram ve ziyafetlerle belli ölçüler içinde yapılan meşru oyun ve eğlencelerle de maddi varlığımız tatmin edilmiştir. Hem madden tatmin alıyoruz hem de manen tatmin oluyoruz. Meşru sınırlar içinde yapılan oyun ve eğlenceler bayramların özünde mevcuttur. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem düğünlerde olduğu gibi bayramlarda da eğlence ve oyuna karşı çıkmamış, hatta bunu teşvik etmiştir. Bugün diyor ki adam, hatta bizim camide var bu. Diyor ki hocam diyor düğünde diyor oynanılmaz diyor ya. Şeytanı niye uyuyorsunuz diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Peygamber Efendimiz düğünlerde oynanılmasını söylemiştir. Oynanılmasını söylemiştir. Kurban Bayramı'nın ilk üç günlerinin birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanıma geldi. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor bunu. Hazreti Ayşe validemizin yanına gelmiş Peygamber Efendimiz. Bu art ezgilerini, ezgileri yani ilahiler vesaire türküler özellikle mesela bizim yöremizde nedir? Ezgi türküdür yani Anadolu'da türküdür. Türkülerini def çalarak okuyan iki kız vardı. Hazreti Ayşe validemizin yanında.
İki tane kız varmış, türkü söylüyormuş, def çalarak. Def vardır İslam'da biliyorsunuz, şöyle çalınır. Yatağına uzanmış, mübarek yüzünü çevirmişti. Derken içeriye Hazreti Ebu Bekir girdi. Hazreti, Hazreti Ebu Bekir, bu ne hal? Allah Resulü'nün yanında şeytan mizmarı öyle mi? Diyerek beni azarladı. Hazreti Ayşe validemizi azarlıyor Hazreti Ebu Bekir. Diyor ki, bu ne hal diyor ya? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem var diyor. Siz diyor def çalıyorsunuz diyor, türkü söylüyorsunuz diyor. Bu diyor şeytan oyunudur diyor. Niye böyle oynuyorsunuz diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine bakın ne diyor. Onlara dokunma ey Ebu Bekir. Her milletin bayramı vardır. Bu da bizim bayramımızdır. Nedir? Bayramda Peygamber Efendimiz de ne yapmış? Eğlenmiştir. Hani en azından sadece ibadetle geçirmemiştir. İslam'da bu yoktur da zaten. Sadece ibadet yoktur. Hem ibadetlerimizi yapacağız ve yeri geldiğinde de eğlenmesini eğleneceğiz. Nedir? Önemli olan orta yolu bulmaktır. Düğünlere hiç gitmeyecek miyiz? Tabii ki gideceğiz. Oynamayacak mıyız? Tabii ki oynayacağız. Halayın en kralını oynayacağız. Kolbastının en kralını oynayacağız. Nedir? Belli ölçüler içerisinde. Nedir? Şimdi yani belli ölçüler de nedir? Yani İslam'da haram helalle bellidir zaten. Yani kadınların içerisinde, kadınlarla içli dışlı böyle, böyle bu yoktur zaten İslam'da. Bunu atın kafanızda. Tam halay çekeceğiz de öyle birlikte yok öyle karılarla şeylerin içerisinde girip de halay çekmek yok. İslam'da bu yok. Az çekeceğiz erkek erkeğe adam gibi oyunumuzu oynayacağız. Halayını çekeceğiz. Bu var İslam'da. Buna İslam e, müsaade ediyor. Yine bir bayram günü Hazreti Ayşe'nin